Evet, şimdi e, uzman konuğumuzla Enfeksiyon Derneği Başkanı Profesör Doktor Alpay Azap'la konuşacağız ölümcül virüsü. Sayın Azap, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler efendim. Efendim, Türkiye hastalığın tanısı konusunda hangi noktada? Az önce bir harita getirdik. Doğusundan batısına kuşatılmış durumda.
Hı hı.
Fiziksel olanaklar açısından ülke genelinde nerelerde bu tanı koyulabilir ve nasıl koyulur?
Evet, aslında virüs kapımıza dayanmış durumda. Ee, ülkemizde Ankara'da ilk defa bu testler e, Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü laboratuvarlarında yapılmaya başlandı. Daha sonra başka bölgelerdeki örneklerin buraya ulaşmasıyla ilgili sorunları çözmek üzere Erzurum eklendi. En son Perşembe günü İstanbul eklenmiş durumda. Samsun ve Adana'da da çalışılması için eğitimler tamamlandı bildiğim kadarıyla. Birkaç gün içerisinde Samsun ve Adana'da da çalışılmaya başlanacak. Bir moleküler test bu. üç dört saat içerisinde sonuç alınabiliyor. Ancak tecrübeli ve bilgili kişilerin çalışması gerekir. Yoksa hatalı sonuçlarla karşılaşılabilir. Özellikle yanlış pozitifliklerle. O yüzden de dikkatli çalışılması gereken ama çok da zor olmayan bir testten bahsediyoruz.
Sayın Azap, e, virüsün daha çok yaşlı kimseleri e, için öldürücü olduğunu biliyoruz. Ama e, akciğer hastası olan olabilir, e, başka buna benzer kronik hastalıkları olabilir. Kimler için daha tehlikeli ya da kimler için daha öldürücü diye sorayım.
Evet, belli bir yaşın üzerindeki kişilerde daha öldürücü seyrettiğini siz de güzel ifade ettiniz. Özellikle altmış yaşın üzerinde virüsün öldürücülüğü artıyor. Onun dışında kalp akciğer hastalığı olan kişilerde, bağışıklık sistemi baskılanmış kişilerde virüs daha ağır ve ölümcül seyredebiliyor. Eğer altta yatan hiçbir hastalık yoksa virüsün öldürücülüğü aslında çok yüksek değil. Özellikle genç ve sağlıklı kişilerde binde iki civarında düşük bir ölüm oranına sahip.
Efendim, bu virüsün yüksek ateş ve öksürük dışında başka bir belirtisi var mı? E, bu bağlamda şunu da sorayım. Diğer hastalıklardan nasıl ayırt edeceğiz? Yani e, klasik grip, nezle dediğimiz bu hastalıktan nasıl ayırt edeceğiz?
Hı hı. E, nezleden ayırt etmekte çok zorlanmayız aslında. Çünkü nezle esas olarak burun akıntısının çok ön planda olduğu, ateşin biraz daha geri planda olduğu bir hastalıktır. Ama e, grip ve gribe benzeyen hastalıklardan ayırt etmek çok kolay değil. Çünkü bunlar yüksek ateş ve öksürükle genellikle seyrederler. Bu hastalıkta bir de bu ikisine ek olarak nefes darlığını eklememiz gerekiyor. Çünkü akciğerlere mutlaka ulaşıyor bu virüs. Asıl tutunduğu reseptörler akciğerde olduğu için nefes darlığı e, görebil, görülüyor hastalarda. Daha e, nadiren boğazda kuruluk ve yanma hissi olabiliyor ve e, çok daha az bir oranda da ishalle karşılaşabiliyoruz. Ama esas üç belirtisi var diyebiliriz. Ateş, öksürük ve nefes darlığı.
Efendim şimdi e, çok konuşulan e, ve yine yanıtı merak edilen bir soru var. O da koronavirüs salgınının havalar ısınınca, bahar gelince sona ereceği.
Hı hı.
E, bu konudaki görüşleriniz nedir?
E, havaların ısınmasıyla sona ermesini beklemiyoruz ama önemli ölçüde hız kesmesini bekliyoruz salgının. Çünkü havalar ısındığı zaman virüsün dış ortamda canlı kalma süresi çok kısalıyor ve böylece bulaştırıcılığı azalıyor. Aslında virüs solunum yoluyla bulaşan bir virüs. Hasta kişilere bir metreden fazla yaklaştığınızda o hasta kişilerin solunum damlacıklarıyla doğrudan mukozamıza ulaşarak bizi hasta edebiliyor. Ama bundan daha önemli bulaş yolu cansız yüzeylerde, hastalar tarafından kirletilmiş cansız yüzeylerdeki virüsün sağlıklı kişilerin elle tutunması, değmesi sonucu, sonra da bu ellerini yüzlerine, gözlerine götürmesi sonucu dolaylı temas. İşte bu cansız yüzeylerde virüsün hayatta kalma süresi havalar ısınınca çok azalıyor ve bulaştırıcılık azalıyor. İkinci bir faydası da havaların ısınmasının, insanlar kapalı ortamlarda, az havalandıran kalabalık ortamlarda daha az bulunuyorlar. Daha çok artık dışarı, dışarıda ve havalandırılmış ortamlarda kapılar, pencereler açık bir şekilde yaşamaya başlıyoruz. Bunların ikisi salgının azalmasını, hızının azalmasını sağlayacak ama tamamen kaybolmayacak. Zaten Güney Yarımküre kış e, mevsimine e, doğru gidiyor ve e, beklenen şu ki birkaç ay içinde Güney Yarımküre'de kışın başlaması birlikte salgın Güney Yarımküre'de daha çok etkisini hissettirecek. Sonra oradan da e, bizde kışın başlamasıyla birlikte önümüzdeki sene kış mevsiminde tekrar Kuzey Yarımküre ülkelerine doğru bir yayılım gösterecek. Açıkçası bu yeni koronavirüsün kendisinden önceki SARS koronavirüs gibi kaybolması beklenmiyor. Bunun artık bir insan koronavirüsü haline dönüşüp insanlar arasında dolaşan bir virüs olmasını bekliyoruz. Eğer virüste ciddi bir değişiklik olmazsa.
Peki efendim, e, kağıt paralar konusu var. E, bu virüsün kağıt paralardan bulaşıp bulaşılmayacağı yine e, merak konusu.
Hı hı.
Virüs para üzerinde yaşayabiliyor mu? Oradan e, elden ele dolaştığında insana bulaşabiliyor mu? Amerika Birleşik Devletleri'nin çalışması var bu konuda. E, banknotları e, özel bir yere alıp e, onları dezenfekte edip ondan sonra tekrar dolaşıma sürüyor.
Evet. Doğru.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, şimdi tabii e, virüs cansız yüzeylerde birkaç saat canlı kalabiliyor. Parayı da cansız bir yüzey olarak değerlendirebiliriz. Ee, ancak bu virüsün bulaşmasında çok önemli bir yol gerçekten değil. Ee, ayrıca zaten burada önemli olan el temizliği yine. Yani para da sonuçta diğer cansız yüzeylerden çok farklı değil. Hani ancak hasta birisi parayı e, elledikten çok kısa süre sonra bir başkasının eline geçip o para ona dokunduğunda eline geçmiş olacak. Ama o kişi elini temizlerse parada bir risk e, oluşturmayacak. Parada diğer cansız yüzeylerden çok daha uzun kaldığı gibi bir bilgi yok elimizde.
Dolayısıyla e, hani dünyanın başka ülkeleri, bir tek Çin, hani o da zaten e, salgının kaynağıydı ve orada çok e, hasta sayısı çok fazlaydı. Çok sık el değiştiren bir e, araç olduğu için parayı belki Çin'de böyle yapmak mantıklıydı ama hani dünyanın başka hiçbir ülkesi bunu yapmadı. E, Amerika şimdi yapıyor ama e, ek bir faydası olacağını beklemiyoruz.
Efendim bir iddia var. E, bu iddia virüsün evcil hayvanlara da bulaştı. Ancak evcil hayvanları e, herhangi bir zararı olmadı. Evcil hayvanların taşıyıcı olarak tekrar insanlara bulaştırdığı yönünde. Bu konudaki e, düşünceleriniz nedir?
Hı hı. Şimdi evet, iki tane köpekte sahipleri bu hastalıktan muzdarip olan diyelim, iki köpekte bu virüs tespit edildi. Ama bu onların bulaştırıcı olup olmadığı konusunda henüz bilgimiz yok. Singapur'da iki köpek karantina altında tutuluyor şu an. Ama bunların, yani evcil hayvanların önemli bir kaynak olmadığı, en azından yine salgının yayılmasında bir faktör kesinlikle olmadığı düşünülüyor. Ve belki hani bu virüs evcil hayvanların da e, solunum sistemindeki reseptörlere tutunabiliyor olabilir ama e, onların bir kaynak olabilmesi için e, onlarda yüksek oranda çoğalması e, bekleniyor. Bu sadece şöyle bir şey de olmuş olabilir. Bu sahiplerinin olduğu yüzey, köpekler sonuçta etrafı çok koklayan ve yalayan hayvanlar olduğu için sadece o virüsleri bu yolla almış ama virüsler onların vücudunda çoğalmıyor dahi olabilir. Bu konu henüz e, inceleme e, aşamasında olan bir konu ama ciddi bir e, sorun olduğu e, evcil hayvanların en azından bir kaynak, rezervuar, salgının e, ilerlemesine sebep olacak bir kaynak olduğu düşünülmüyor kesinlikle.
Peki efendim e, nasıl korunacağız sorusuna gelirsek, e, salgının çok görüldüğü ülkelerde e, maskeler var. Bildiğimiz gibi bu maskeler gerçekten virüsten koruyacak mı ya da koruyor mu?
Hı hı. E, şöyle, maske hasta bir kişiyle e, bir metreden daha yakın ve on beş dakikadan daha uzun süre yüz yüze kaldığımız zaman sadece koruma sağlıyor. E, tıbbi maske de yeterli aslında bu korumayı sağlamak için. Bunun dışındaki durumlarda maske ekstra bir koruma sağlamıyor, fazladan bir koruma sağlamıyor. Ve e, sonuçta mesela hastalığın görülmediği, hele e, en azından çok az görüldüğü ülkeler için böyle bir maske uygulaması tam tersine olumsuz sonuçlara da sebep olabilir. Çünkü bu maskeleri doğru kullanmadığınız zaman maskenin örneğin dış yüzeyine dokunursanız, işte maske zor bulunuyor, pahalı diye maskeyi çıkarıp atmayıp cebinize katlayıp koyup sonra tekrar kullanmaya kalkarsanız maskenin kendisi bir kaynak haline gelebiliyor. Ayrıca insanlara da bir yalancı güven vermiş oluyor ve insanlar hani asıl yapmaları gereken el temizliğini yeterince yapmamış olabiliyorlar. Bu yüzden de biz maske kullanılmasını sağlıklı kişilere kesinlikle önermiyoruz. Ancak tüm solunum yolu enfeksiyonlarında olduğu gibi e, hastada eğer bir belirti varsa, boğaz ağrısı, öksürük, burun akıntısı, hani sonuçta kış aylarındayız hala, bahara doğru gidiyoruz ama nezle grip belirtileri olan kişilerin bu tıbbi maskeleri takması e, önemli. Etrafı e, korumak açısından, etrafı kirletmemek, e, virüsleri etrafa saçmamak açısından önemli. Hele o özel maskeler, işte N doksan beş, F F P iki üç diye e, bilinen ve artık çok gündemde, herkes biliyor herhalde bunların ismini. Özel maskeleri biz hastanede bile çok sınırlı durumlarda kullanıyoruz. Her hastaya takip eden, hatta koronavirüs teşhisi koyduğumuz hastaları takip edeceğimiz zaman bile artık her sağlık çalışanı bu özel maskeleri kullanmayacak. Ama ne yazık ki kendim de görüyorum ben bu N doksan beş maskelerini normal günlük hayatında taka, takanlar, ne bileyim toplu taşıma araçlarında, uçaklarda kullanmaya çalışan kişiler oluyor. Bu maskeleri, hele o özel maskeleri kullanmak çok zordur. Bunu ancak bu konuda eğitim almış sağlık çalışanları doğru kullanabilir. Tam tersi sonuçlar verebilir. O yüzden maskeyi önermiyoruz. Hep söylüyoruz, bu hastalıktan ve salgını e, önlemek için en önemli şey e, el temizliği.
Enfeksiyon Derneği Başkanı Profesör Doktor Sayın Alpay Azap, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için ve yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.